Sırada yılın en başarılı arabesk fantazi yorumcu ödülü var. Ödülün sahibi hepimizin severek dinlediği ve takip ettiği Yaşar İpek oluyor. Kendisi yoğun programından dolayı şu an burada bizimle birlikte değil. Kardeşi Işık İpek alacak ödülü.
Işık İpek burada sanıyorum.
Buyurun.
Yaşar Bey'in ödülünü rica edeyim. Yaşar İpek'in. Yaşar İpek. yirmi bir numara. Teşekkür ediyorum. Ve bir şey söyleyeyim. Yaşar diye yutturabilirdik aslında ya.
<laughs> Evet.
Tebrik ediyorum. Selamlarımızı ilet. Bir şeyler söylemek ister misin Yaşar adına?
E, Buradaki herkesten çok özür diliyor. Yetişemediği için çok da üzgün. E, Aslan Yapı Medya'ya çok teşekkür ederiz. O, iyi akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz biz de. Selamlarımızı iletiyoruz.